Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakım rutini yapıyoruz. Yanımda da Tolga. Merhaba arkadaşlar. Ben de annemle bakım yapacağım kendime. Annem zar zor koydu ama yine de olsun. Hayır arkadaşlar, yalan söylüyor. Ben zar zor koymadım. Küçük ondan koymuyorum. Şimdi gidelim. Şimdi yüzümüzü bir yakşı yıkayalım. Yıkadık. Şimdi bunları yüzümüzü sürüyoruz. 1-2 saat kaç beklemeliyiz. Birkaç saat beklemeliyiz. Ben kovdum anneciğim, gel gel. Sana tablet veriyorum. Sana tablet veriyorum. Ondan ben de bundan oynuyorum. Bari bir iki saat kaç geçsin. Bir iki saat kaç gitti. Şimdi yüzümüzü yıkamaya gidelim. Bunları koyak şuraya. Gidek bunları çıkardak koyak. Şimdi yüzümüzü yıkayak. Ben de yıkadım anne. Şimdi arkadaşlar yemek yapacağız. Birinci sütümüzü əlavə edək.
Ettik arkadaşlar, karıştırıyoruz.
Ora ayaqqabı qoyuruq.
Ben karıştıracağım anne, karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi de yumurtamızı götürüyoruz, atıyoruz.
Xəbər vermə. Ancaq bu sındı, elə eləmə başlı.
Bir dakika arkadaşlar, bekleyin, bıçak götüreyim.
Niyə sındırırsan?
Yaptık, şimdi dökelim. Sütümüzü de bıçakla doğrayalım.
Hələ tərnəm elimizdən girən. Hələ tərnəm elimizdən girən.
Yaptık, sütümüzü de ilave ediyoruz.
Tərnəm elimizdən girən.
Şimdi anne ben iyice karıştıracağım. Karıştır, karıştır, karıştır.
Tərnəm elimizdən girən.
Şimdi arkadaşlar su döküyoruz. Döktük. Bunu şuraya koyalım.
Yana tez ol.
Şimdi duz dökek.
Kız o vacibdir. Tamam.
Şimdi de kakaomuzu dökek. Döktük. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi sobamıza koyuyoruz. Bunlar kalsın burada. Sobamıza koyuyoruz, pişsin. Koyduk arkadaşlar, pişsin. Bunları da koyuyoruz sobaya. Arkadaşlar götürek.
Tez ol Fatih.
Arkadaşlar pişti.
Git sənin başına.
Şimdi ye.
Qadın kimi incəlik iş görə bilər.
Anne ben de yemek istiyorum, tamam.
Sən niyə qışqırırsan?
Hadi ye.
Get sil də.
Yek bu da.
Tez ol da.
Anne çok tatlı olmuş. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bu türklərin yemini be.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.